Bir başka faşisti ekrana getiriyoruz değil mi Ömer? Şu ekranda gördüğünüz kişi, şu açar mısın? Faşistin Allah'ı, en babası, İngiliz. İngiliz ırkçı faşist neo-nazi partinin genel başkanı. Bir tweet atıyor. Şimdi al beni ekrandan, gelsin bakalım büyüsün. Ha, burası şöyle bir kompozisyon hazırlamış. Ekranda gördüğünüz yer Ayasofya. Ayasofya'nın tepesine de Yunan bayrağı koymuş. Altında askerler var. Askerler kime ait? Görüyor muyuz bir şeyini? Askerlerin. Ben arma falan yok. Evet, ben de göremiyorum. Ee, herhangi bir İsrail askeri de olabilir. Yunan askeri de olabilir. Amerikalılar pek burada o tek giyinmiyorlar. Neyse ya, bir yerinin askerleri. Yani Ayasofya ve İstanbul fethedilmiş. Ayasofya'nın tepesine de Yunan bayrağı çekilmiş. Şimdi gel zaman git zaman birazcık geriye gidelim. Her aşırı sağcının attığı her adım yıllardır tam da Erdoğan'ın istediği adımlardır. Bak, bak işte bunlar Ayasofya'yı elimizden almak istiyorlar diye malzemenin, pasın, hani futbolun beşiği İngiltere'de öyle bir pas veriyor ki bu faşist kime veriyor? Sayın Erdoğan'a. Göğsünde erit topu diyor. Zaten kale boş, atabilirsin diyor. Ben sana böyle bir kolaj yaptım diyor. <laughs> Müthiş değil mi? Yani adamın yeni yılda yemeyip içmeyip bir faşistin, bir faşistin bunu paylaşması müthiş bir şey. Yani kendi ülkesi için değil ama e, İstanbul için, Türkiye için istediği hikaye bu. E, İngiliz Neo Parti'nin lideri, adını bile burada, hadi vereyim mi adını da? Hadi verelim bakalım. E, neydi bu adamın ismi? E, şimdi geliyorum. <laughs> Birazcık şey yapalım. Ha, partinin yani e, Paul Golding, e, bu e, Britanya'nın First Partisi isimli partinin genel başkanı, aşırı sağcı, neonazi bir parti. Şimdi aşırı sağcılar, aşırı sağcılar Erdoğan karşıtı, Hollanda'daki de öyledir. Aşırı sağcılar böyle acayip şeyler yaparlar ama her şey, her şey Sayın Erdoğan'a yarar. Düşünsene. Bizi istemiyorlar işte, bak Ayasofya'yı bile ele geçirmek istiyorlar. Biz burayı açtık, müzeydi, cami yaptık, bak adamlar ne yapmak istiyor. Kimsenin umurunda değil halbuki. Gerçekten.
Önceden de namaz kılınıyordu, şimdi de namaz kılınıyor. Hiç ama biz orada e, toplanıyoruz, ediyoruz. Ayasofya ve bilmem ne şudur budur. Her e, yıl e, binlerce, on binlerce kişinin ziyaret ettiği bir yer. Bu e, tabii ki İslam karşıtı bir e, parti, sağcı grup. E, dolayısıyla şimdi yemedi, içmedi, yemedi, içmedi. Yılbaşını böyle e, hazırlık yapmış. Ayasofya'yı hedef almış ve Türkiye'yi hedef alan bir e, paylaşım yapmış. Bravo kendisine. E, faşistin teki olduğu için de dur bakalım e, ne olacak? Yarın yine İngiltere'de içeri atarlar mı, yasaklarlar mı bilemiyorum. Asıl onlar düşünmeli gerçekten. Almanya'da, İngiltere'de, Hollanda'da, Belçika'da yenilmiş faşistler İkinci Dünya Savaşı'nda tekrar ortaya çıkmış artık hani bu göçmen politikalarından dolayı neonaziler böyle pıtrak gibi çoğalıyorlar. Tabii ki ne karşısında? Siyasal İslamcı e, terör faaliyetlerine katılmış, e, Londra'nın ortasında şeriat isteriz diye gösteri yapma e, lüksüne sahip tiplerden dolayı. Öyle değil mi? E git, nereden geldin abi? Fas'tan. Nereden geldin? Cezayir'den. Nereden geldin? İşte Gana'dan, Gine'den, Suudi Arabistan'dan, Suriye'den, Irak'tan. E git kendi ülkene, orada iste, yap. Senin derdin ne? Yani şeriat mı ihraç ediyorsun, buraya getirmeye çalışıyorsun? Niye abi? E, benim ülkemde ben kilise yapmıyorum, sen habire cami istiyorsun. Hadi onları da yapıyoruz. Daha ne istiyorsun? Yok. Krallık kalksın, biz şeriat istiyoruz. Ya böyle bir dünya var mı Allah aşkına? Ama ama e, yarın ne olur bilmez. Dünyanın nereye evrileceği belli olmaz. Çünkü gezegen böyle kendi içinde bir dönmesi var ki üf, neredeyse şeyden çıkacak, yörüngeden çıkacak yani. Yörüngeden çıkacağız yani.